Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte EXPCALİBUR'u çıkartacağız. Hemen zaten burada. Yüzerek gelebilirsiniz arkadaşlar. Konumumu da göstereyim hemen M'den. Tam burada. Ee, şöyle hatta biraz daha uzaklaştırayım. Tam buradayım. Görürsünüz zaten. Şuradan da gelebilirsiniz. Şuradan da. Yani her türlü geliniyor zaten ama biraz uzun sürüyor. Şimdi EXPCALİBUR'u da almak uzun sürecek. Değil mi? Tamam. EXPCALİBUR'u şimdi alalım. Bayağı bir uzun sürecek galiba. iki dakika üç dakika falan sürüyormuş, öyle biliyorum. Ee, siz de o zamana kadar abone olun arkadaşlar. iki yüz otuz sekiz abone olduk. Ee, iki yüz kırk iki abone kaldı. iki yüz elli yedi on iki abone kaldı. Umarım e, yakın zamanda iki yüz elli abone oluruz. Ve devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, e, ben zaten şimdi birazdan finale gideceğim. Birazdan final videosunu çekeceğim. E, çok az kaldı bitirmeme. Şunu da bir alalım. Bu da Legendary zaten. Buna bir, e, bir şeye basarım. Umarım vardır bende bir şey. E, bastıktan sonra da finale gideceğim. Finalde de artık bitirmeye çalışacağım. Ama çok zor sürecek gibi. Bu arada yarısına gelmiş zaten. Hemen şöyle bir tutalım. Vallahi bak, bırakırsam o kadar yarısını yüzde altmışına falan gelmiş. yüzde altmış sayılır bence. Görüşlerinizi yorumlarda belirtin. Belirtin. Ha, bir de ek paketini de e, ek paketi zaten bende vardı diye hatırlıyorum. Eğer yoksa da indiririm. Alırım ya da. Ek paketi de bitir, bitirmeyi düşünüyorum. Bu aralar iyi izleniyorduk da o üçüncü, kaçıncı bölüm şeydi? Sekizinci bölüm nedense çok az izlendi ya. Bildirim mi gitmedi bilmiyorum da. Yani normalin altındaydı izlenmesi. Tamam. üçte ikisini bitirdik.
Hadi bakalım. Birazcık bir zombi falan keseriz aldıktan sonra. Ee, şu cesedin altında da şey var arkadaşlar. Bunu EXPCALİBUR'u yapabilmek için ceset yanacak. Yandıktan sonra da onun altından e, şey çıkacak. Neydi onun adı? Bunu yapmak için proje gibi bir şey çıkıyor ya, o, o çıkacak. İsmini unuttum. Şablon çıkacak. Heh. E, şablon çıkacak. Şablonla da istediğimiz zaman yapabileceğiz ama yani en yüksek hasarlı kılıç olduğu için biraz e, işte bayağı bir şey gerekiyor yapmak için. Hadi az kaldı, alıyoruz. Birazdan şimdi ses çıkacak. Hadi bak azıcık kaldı. Çıkardım. Şimdi envanter. Buradan şunu şey yapalım, atalım. Al. EXPCALİBUR. Şimdi elime al, onu almışım zaten. Ve burada. Şimdi sana geliştir diyelim. Bir şey var mı bende? Aga be, yokmuş. Şimdi ceset yanmaya başlasın. Abi şuna bak. Oo, bayağı iyi lan. Abi bu bitmiyor mu? Kenarda şey yok bakın. Ee, bunun gibi, yani bunun mermisi yok. Sonra değiştireyim. Tamam. Mermisi var. Mermisi var. Tamam. Birazcık bu da bir iki dakika sürecek. Sonra şey yapacağız. Bayağı iyi ya. Baksana. Kaç vuruyor? üç yüz yirmi dört vuruyor. Bayağı iyi. Tamam abi. Şimdi yan. Yan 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 yan. Hemen gitmeyin de arkadaşlar burada. E, bekleyin ki şablon şey gelsin. Biraz geç aldım ya. yüzde doksan iki iken aldım. Heh, geldi. Buradan artık EXPCALİBUR'u her zaman yapabileceğiz arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.